Ozi nerede kaldın ya? Mala Dina.
Geldik be oğlum geldik. Ne sabırsız adamsın ya.
Ulan Ozi ne icraatlar yaptık beraber seninle.
He ya hiç sorma vallahi kanka.
Uyan lan.
Şege uyandır şunu Şege.
Kaldır lan kafanı.
Siz göreceksiniz lan. Oğlum Şege ne işi var oğlum köpeğin ofiste ya? Saçma sapan konuşma oğlum.
Ya abi köpek zaten ufacık bir şeydir. Getirsen valla çok seversin ya.
Ya yok oğlum sevmem ben köpek falan alma. Lan bu ne lan? O yavrum benim kim almış seni? Kim getirmiş? Kurban olurum sana ben ya. Aslanım benim aslanım. Büyüyünce canavar olacak bu.
Abi. Hepsi lan.
Oğlum abime bak lan. Köpek alma dedi, şimdi onunla beraber uyuyor.
Serhat. Berat. Siz kardeşsiniz oğlum. Bunu sakın unutmayın. Serhat. Serhat oğlum. Neye gittin? Evine dön.
Baba bu işin dönüşü yoktu.
Abi. Çatışmada karşı karşıya kalırsak ne olacak?
Ben ölürsem terörist, sen ölürsen şehit olacaksın.
Oğlum bak hızlı çalışın, ben bir saate geliyorum ha.
Oğlum patron da gitti. Bütün hepsini sen yapacaksın. Abi zaten yorgunum. Biraz yardım etsen ne olur be abi. <clears throat> Bana neden yorgun? Sen çalış bitir şu işleri.
Lan Cankut niye çalışmıyorsun lan sen?
Patron. Oğlum patrondan çalışmadığımı duyarsan var ya seni öldürürüm bak. Patron gitti lan geç çalış.
Oğlum patron geldi lan, çık.
Lan Cankut sen hala çalışmıyor mu oğlum? Beni nasıl dinlemezsin lan sen? Çık git lan dükkandan, bir daha gelme.
Abi haksızlık ettin, şu kamera kayıtlarına bir bak.
Ne haksızlığı oğlum?
Bağla şunu Ozi.
Tamam abi.
Ne istiyorsunuz benden?
Şimdi abini arıyorum. Buraya gelmesini söyleyeceksin, tamam mı?
Alo. Dökümcülerdeyim abi, çabuk gel.
Oğlum niye söylüyorsun lan?
Oğlum neredesin? Geliyorum şey.
Lan hey!
Nerede kaldın lan abi?
Buradayım lan.
Ne oluyor lan?
Geldim aslanım, geldim.
Abim benim be, hoş geldin.
Kardeşim. Şemuz. Abi. Abi. Abi.
Çok isterdim bir bilsen.
Selamun aleyküm. Aslan abimin hediyesi var.
Ne sert vuruyorsun lan masaya?
O kim ki lan bana hediye gönderecek?
Ya birader bana niye söylüyorsunuz? Gönderdi işte, bakın dalganıza.
Şuna bak ya. Neyse bir açalım abi, baksana bir.
Ne göndermiş lan, telefon mu göndermiş bu acaba? Bu ne lan, bok göndermiş lan bu. Şemo dur, biz de ona bir paket yapalım.
Aklımda bir fikir var abi. Burak abimin de size hediyesi var.
Vay, beğendi hediyemizi galiba.
He aynen, çok beğendi.
Abi bakıyorum ne yollamışlar. Getir bakayım. Burak abi hastaneye gitmem lazım. Acil bana bir tane araba lazım.
Kardeşim istediğin araba olsun, hemen getirtiyorum. Alo Hasan abi, şu bizim boş arabalardan birini göndersene abi.
Hemen ayarlıyorum kardeşim.
Abi biraz acelem var. Biraz hızlı olursanız güzel olur ya. Abi nerede kaldı bu araba ya?
Arkana bak arkana, Ferrari geldi.
Burak abi gözünü seveyim, bu ne abi?
Osman Kalyoncu Sinop, emret komutanım.
Artık askeriz Allah'ın izniyle.
Vay kardeşlerim benim, çakı gibi asker olmuşlar be. Vatan size emanet.
Abi vatan bize, ailemiz de size emanet. Çok seviyorum biliyor musun? Askerden sonra istiyorum kızı babasından.
Kardeşim hayırlısıyla bir gelelim. Efsane bir düğün yapacağız sana.
Aşkım, şafağım 50 kaldı. Evleniyor muyuz sonunda?
Osman koş! Oğlum Tugay'a saldırı düzenlendi. Ekipmanların nerede Osman?
Ekipmanlarım.
Osman koş Osman! Osman dur! Osman yapma kardeşim, daha düğünün var Osman.
Sen oğlunu geri dönmez say annem.
Osman!
Belki vatan sağ olur.
Abi babam kurtulur mu?
İnşallah kurtulacak be Osman. Sabahtan beri hastanedeyiz oğlum. Dua ediyor herkes zaten.
Abi bu kaçıncı kalp krizi ama yani.
Sen burada bekle, ben bir babama bakıp geleyim, tamam mı?
Tamam.
Bu adamın babası da her gün kalp krizi geçiriyor ya.
Oğlum öyle deme adama, ayıptır ya.
Sen abi adamın babası şans eseri yaşıyor zaten.
Ne karaktersiz adammışsın sen.
Oğlum ne diyorsun lan sen?
Gel lan buraya.
Osman koş baba!
Babam? Abi babam öldü mü abi?
Babamı kaybettik. Bari sen gitme Osman.
Baba.
Osman. Gitme. Osman. Osman. Osman.
Alnıma yazılmış bu kara yazı. Kader böyle.
Oğlum Osman dağıtarak değil adam akıllı yap şunu.
Tamam patron tamam.
Oğlum ne atarlanıyorsun lan?
Bak abi.
Kalk lan.
Alo hocam, bir görüşebilir miyiz?
Oğlum kim vurdu lan yine sana? Hemen geliyorum, bekle Osman. Bu sefer ben dokunmayacağım Osman. Sen halledeceksin.
Ama hocam nasıl?
Vur lan bir tane. Vur lan. Yumruğu hiçbir zaman yeme. İşte aynen böyle olsun. İşte bu.
Nereye ya?